İsrail'in sivilleri hedef almasına bir kez daha gözlerini kapattı. Uluslararası ajans, gazete ve televizyonlar çocukların ölümünü sessizce izlemekle kalmadı, olayları da çarpıttı. İşte detaylar.
Terör örgütü PKK-PYD'nin katliamlarını gizleyen Batı medyası, ikiyüzlü tutumunu bir kez daha gözler önüne serdi. Birçok medya organı İsrail'in Filistinlilere saldırısıyla ilgili haberleri çarpıttı. Uluslararası ajansların tutumu yazılan İsrail yanlısı senaryoda önemli rol oynadı. Londra merkezli Reuters, Filistinlilerin üzerine araç süren İsrailli ile ilgili haberi, Filistinlilerin taş attığı İsrailli kaza yaptığı şeklinde çarpıtarak verdi. Amerikalı Associated Press ise hava saldırısını önce Gazze'de sebebi bilinmeyen bir patlamada 9 kişi öldü şeklinde geçti. Daha sonra ise İsrail Hamas'ı vururken aralarında Gazze militanları ve çocukların bulunduğu 24 kişi öldü şeklinde haberini değiştirdi. Birçok gazete ve televizyonun tavrı da şaşırtmadı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli CNN, Gazze'den atılan roketlerin ardından İsrail hava saldırısı başlattı ifadelerini kullandı. İngiliz The Times gazetesinin İsrail Kudüs'teki kutsal mekanlarda şiddet hakim olunca Gazze'ye hava saldırısı başlattı manşeti tepki çekti. New York Post ise başlı başına bir skandala imza attı. Yaşamını yitiren, aralarında çocukların bulunduğu 20 kişinin Hamas saldırısında öldüğü yalanını yazdı. Medyanın bu tavrı Batı'nın basın tarihine utanç lekesi olarak geçti. Sosyal medya platformları da İsrail yanlısı sansür uygulamakla suçlanıyor. Çok sayıda kullanıcının İsrail şiddetini gösteren paylaşımlarının Twitter gibi mecralar tarafından silindiği belirtiliyor.